Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere e, pistonlu kapı yapımını göstereceğim. E, sistem çok basit arkadaşlar aslında. Bize gerekenler redstone torch, e, stick piston, kapının rengi e, istediğiniz bir blok işte. Kapı, kapı için e, pressure plate ve redstone. Başlayalım. Şimdi üç tane üst üste e, stick pistonları yerleştiriyoruz. Arada dört boşluk kalacak şekilde diğer e, tarafa yine stick pistonları aynı tarafa bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Sonra yanlarına şöyle blokları yerleştiriyoruz. Ortası iki boşluk kalacak şekilde. Şimdi böyle böyle yapacaksınız. Ortadan, oradaki pistondan iki blok çekeceksiniz. Şuraya bir blok koyacaksınız. Şu şekilde olacak. Burayı da aynı şekilde yapıyoruz. Bunun üstünden redstone geçecek. Aynı şekilde bunun üstünden de redstone geçecek. Pressure plate'leri şuraya yerleştirelim. Şunu da böyle yapalım. Şimdi şurayı kıralım, pressure plate'in olduğu yere bir blok daha ve şurayı gördüğünüz gibi. Burayı da aynı şekilde. Ondan sonra kırdığımız yere redstone'ları yerleştiriyoruz. Burayı da aynı şekilde. Sonra şöyle böyle gide gide buraya geleceğiz. Şunun altını kırıp buraya redstone torch yerleştireceğiz. Burayı da aynı şekilde. Evet, sistem çalışıyor. Şimdi buradan redstone'ları çekip buraya kadar getireceğiz. Burayı da kıralım. Burayı da aynı şekilde, aynı taktikle. Şimdi kamuflaj olsun diye üstünü bir güzel kapatalım. Yanlarını zaten siz kapatmayabilirsiniz. Evet. Sistem bu kadar basit. Bakalım çalışıyor mu? Evet, yağ gibi. Gerçekten çok basit. Sizce nasıl? Basit miydi? Bence çok basit. Siz de yapabilirsiniz. Bir sonraki redstone dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.